Merhaba arkadaşlar, tekrar sizlerle beraberiz. Hücum Sprinkle'la Valorant'ta bakalım. Aynı silahla başladık. Aynı şeyle yapıyoruz. Devam ediyoruz. Okey. Aa be kaynağı nasıl ya? Nasıl vuramam? Onu vurmuşum. Onu vuramamış. Vur. Bravo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada arkada. Evet orada. Evet bak gördün. Sıkmadı. Tamam, sıkmaya gerek var mı? Dedi adam, dedi gerek yok. Spike kursun oraya.
Spike yerleştirildi.
Sonra sıkarım dedi ve öldü. Güzel, eline sağlık. Bakalım ne olacak şimdi.
Reis'e dikkat gençler, yoksa güme gidersiniz.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi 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 haydi.
Çatırdatalım.
Oy, ne var ortada? Ya burada yine adam var. Bu da mı? Aa, sanki neyse yavşakmış. Bizim adam. Ses duydum. Ses duydum. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben vurayım. Ben vurayım.
Bomba dostum yolda.
Ben vuramadım.
Çanta yolda.
Ben vuramadım.
Gözlerini Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yapacak bir şey yok. Ay.
Hadi onlara kim olduğumuzu gösterelim.
Tarafsız bölgeler. Kimlermiş bakalım onlar. Bakalım bakalım bakalım. Hop hop hop. Hop. Vah. Türk kahvesi sabah sabah çok iyi olur. Oy.
Orada. Orada.
Ah be, ikinci alamadım. Yavşak. Yavşak herif. Alamadım. Yavşak köpek. İt oğlu it. Oy, iyi koydu o yavşak. Şimdi bak buradan böyle, biz buradan böyle geliyoruz. Orada. O, buraya dikkat. Belki. Ondan sonra
Bence kaçın.
belki geçecek. Hadi. Vuramadım.
Son 30 saniye.
Bu ne? Ma. O ineyim mi? İnmesin, inmesin. İnmedi lan bu. Nasıl oldu lan bu? Kuruyorlar ki şeyi. Aa. Bu mal mı?
Son 10 saniye.
Bu mal mı? O mal mı? Adam vurdu ama bizim adam vurdu. İnşallah vuramadı. Salak köpek.
Köpek adam vuruyor da o da ne yapıyor öyle?
Taraf değiştiriliyor.
Ben anlamadım. Amaç neydi yani? Amacı neydi ya? Allah Allah. Düşüncesi neydi? Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya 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 ya. Oh ya ya ya. Oh ya ya gitmişik.
Ne görecekler ki?
Oh ya.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler ki?
Oh ya ya gitmişik. Oh ya ya gitmişik. Geliyor. Köpek.
Bomba!
Oya gitmişik. Oya gitmişik. Ölmedi bu yavşak. Aa, ölmüş. İt oldu it. Ah ha ha. Hi hi hi. Ah. Thank you. Ah ha ha hi hi hi. Oh oh oh. Köpek. Ah ha ha hi hi hi. Oh oh. Oh.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa, patla inşallah, inşallah patla, inşallah patla, inşallah patla. Pat.
Tek tabanca.
Oh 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 oh. Patladı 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 patladı.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı göster.
Oh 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 patladı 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 patladı. 300 500 300. Nefesimi tuttum. Bakıyorum geliyorlar mı, ses var mı?
A'da düşman görüldü.
Bak aldım.
Biri indi. Ultim hazır.
Gördün.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gördün mü? Pat. İkinciye de adam alamadım. Nasıl oldu o iş?
Bomba!
Ne? Yavşa.
A'da düşman görüldü.
Yavşak alamadım yavşak.
Gözlerini kapatalım.
Bomba dostum yolda.
Av başladı. Dolduruyorum.
Biri gitti.
Yavşak herif, yavşak herif. Öleceğim. Ah be kanka 44 ne ya?
Son 30 saniye.
İt oğlu it.
Ha, o da adam var orada. Niye git? Kendine canım.
Henüz kullanamam. İyileştiriyorum.
Kendine önce kendine. Oğlum adamı boş ver. Kendine yapsaydın ya. Sen arkadasın. Bu ne lan?
Son 10 saniye.
O ne oğlum?
Bariyer kuruldu.
Mantıklı mı o? Yanında öyle. Ha, kapıyı kapatmış. Ben kapıyı kapattım adam. Geliyor geliyor burada. Kapıdan kapıdan. Kapattığın yoldan var bir tane. Orada. Bir tane orada.
Bir düşman kaldı.
Evet evet.
Dolduruyorum.
Zaman oynayın. Alalım çıkalım buraya.
Henüz kullanamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Relax. Relax. Arkaya doğru. Solda. Solda. Sola, sola doğru geçti. Arkana geliyor. Heh. Bak bak bak, arkana doğru geliyor. Bak fake attı yapacak. Ha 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 ha.
Saldıranlar kazandı.
Bu maçı da kazandık.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Twitch'e gelmenizi bekliyorum açıkçası. Takip edersiniz Twitch'te. Çok güzel olur. Oradan da yayın yapıyorum her